Orada görev yapıyorlardı.
Ne görevi?
Abi derin.
Gözlüklünün adı ne?
Adı yok abi, namı var. Bizim bildiğimiz gözlüklü.
Ama kime sorduysam dedikleri üç kişiymiş bunlar.
İsim, nam bir şey duydun mu dayı?
Bunların başı gözünden gözlüğünü çıkarmazmış. Ama öyle numaralı gözlük falan değil. Bildiğin artist gözlüğü. Namı da palaymış.
Suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz ağam. Olaya biz el koyduk. Siz yedekli tutanağı yollayın savcılığa. Çiftlik arandı. Herhangi bir delile rastlanmadı. Tamam mı baba yiğit?
Savcının bizzat emri var.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Bağışlamam.
Affetmem.
Hatırlamam.
Ticareti öğrenmişsin İstanbul'da.
Burada konserveyi bedava vermiyorlar ha. <laughs> Bak biz de kaburga dolması yiyoruz. <laughs>
Ben Deniz.
Ben de çöl. <laughs> Böyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar. Sadece ölüler görür. Gidivana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğünün camını içeri sokarım ha. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Devletin işinde acele edersen şeytanın devlet olur.
Ulan bu malı içip Fas kralı nasıl hükümdarlık yapıyor? Ah, ben şuradan şuraya gitmeye üşeniyorum.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Kim arıyor efendim?
Aramıyorum ulan. Soruyorum.
Beyefendi...
Beyefendi Güneş Sokak'ta.
Kalıbımız ağır geldi, belli. Bu listede senin tanıdığın, bildiğin adamlar var. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Şahıs hakkında bir yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Terör örgütüyle bağlantısı olduğu bilgisiyle geldik.
Bir daha böyle bir kepazeliği affetmem. Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz. Devleti soymak, milleti soymaktan iyidir.
Toplayıp tası tarağı, gitme vaktidir.
Senin bu dediğine kaçma, kralın dediğine de dangalaklık derler. Ben o halonun on kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan. İstanbul'dan böyle kaçarsak bizi dağda ne yaparlar lan? Maymun eder oynatırlar. Yürüyün gidiyoruz.
Palayı gün ışığına kadar bize teslim etmezseniz altı bomba patlayacak. Altı. İstanbul'u havaya uçuracağız. Dünyayı da başınıza yıkacağız.
Abbas'ı öldürme emrini kimden aldın?
Devlet sırrı.
Ben bilmediğime göre devlet sırrı değil.
Bilmiyorsan devlet değilsin.
Seni doğuran ebe seheri tanırım.
Son vurgunu vuracağız, ortalıktan bir süre kaybolacağız. Sonra tek tek hepsini harcayacağız. Otele o şebekeyi kuranları, beni aldırıp sorgulayanları, o paraları ağzıma tıkanları, adam vurdurup geri çekilenleri yaşatmayacağım. Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar? Cüret lan!
Yeter senin yaptığın be. Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma.
Aha. Çıkardım görüyorum. Sen nesin lan?
Aa yapmayın.
Sana ağa dedik, büyük bildik, bir bildiği vardır dedik, emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop! Yazık ulan sana verdiğim emeğe. Seni en az bu kadar mermiden kurtardım ben.
Dağda omuz omuza, sırt sırta çarpışan adamların arasına şehirde para girsin. Bu ne biçim hayat usta?
Orada sırtlarını dayayacakları bir kayalar vardı. Bir de ölüme gittikleri arkadaşlarının sırtları. Paranın olduğu yerde dağ da yok, arkadaş da yok.
Delikanlısın ama safsın. Çok güvenmişsin aslana. Gerçi biz de güvendik. Onun için burada bu haldeyiz. Yoksa otuz bin kişinin katilini öldürmek için belimizde bombalarla, silahlarla bizi Suriye'ye davulla, zurnayla yollayan devlet buraya oturtturur muydu şimdi? Biz bir günde mi para sevdalısı olduk? Bir günde mi paraya taptık?
Ülke sevdasından kimler, hangi siyasiler bizi uzaklaştırdı? Devlet görevlisine kurşun sıkar hale nasıl geldik?
Aslan Akbey'in bu işlerle ne alakası var?
Bir yerden sonra kime, neden kurşun sıktığını sorgulamazsın. Sadece emir alırsın. Bu haindir derler, gider sıkarsın. Ben aslanı kaplanı tanımam.